Selam, ben Lyrex. Bugün okçuların bir an olsun başından ayrılmadığı, C Z'nin ücra köşelerinde olan Troll Warior slotunu inceleyeceğiz. Slotun droplarına gelecek olursak, Weapon Breaker, Kırdırmalık Shell, Glaive, bin dokuz yüz yirmi mana potu ve ortalama üç dört K arası coin atmakta. Slot için en ideal klasın okçu olduğunu söyleyebilirim. Ben slotu ortalama bir karakterle dönüyorum. Aklınıza gelen soru, Lyrex hangi eşyalar var? Artı yedi Hellbreaker, artı sekiz Fabric Set, Old takılar ve Full Pus. Slotun leveli seksen. Bu sebeple tüm levellerde drop alabilirsiniz. Bana soracak olursanız bu slotta kısa süreli farm atılmamalı. Çünkü slotu değerli kılan şey Weapon Breaker drop. Bu sebeple bir saat gibi sürede hiç Weapon Breaker alamadığınız senaryosu kaçınılmaz. Biz ise slotu iki saat döndük ve maalesef yalnızca bir adet Weapon Breaker alabildik. Bunun yanında dört adet Glaive, dört adet kırdırmalık Shell ve üç yüze yakın mana potu aldık. Ayrıca iki saat içinde bir nokta dört M coins geldi. Slotta K S durumu çok yaşanmamakta. Aksine buraya gelen kişiler diğer slotlara göre daha saygılı ve mütevazı. iki saatin sonunda kazancımıza geçecek olursak bir adet Weapon Breaker on M, dört adet Glaive altı yüz K'dan iki buçuk M, kırdırmalık shell'ler şans faktörüne bağlı. Slotun iki saatlik getirisi ortalama on beş M diyebiliriz. Bu da saatlik yedi buçuk M civarı bir para yapmakta. Eğer şahsi fikrimi belirtmem gerekirse bu slot puanım üç. Yani olmasa da olur. Elbette siz şanslı biriyseniz benden daha fazla Weapon Breaker alabilirsiniz. Ayrıca düşen glaive'leri artı yedi basarsanız daha fazla bir gelir sağlayacaksınız. Böylelikle saatlik kazancınız daha fazla olacaktır. Daha fazla bu şekilde içerik gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benden videosunu çekmemi istediğiniz bir slot olursa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.